Şairin Günlüğü. İnceden inceye bir yağmur yağıyor. Hani şu ahmak ıslatan cinsinden. Şemsiyem yok. Yani ismine yakışır bir şekilde beni ıslatıyor. Karşılıksız bir aşk için bu kadar acı çekene ahmak denmez de ne denir? Kaldır başını aslanım. Dik yürü gül bakayım. Nedir bu halin? Bir ağlamadığın kaldı. Bir gün bakacaksın ki onu düşünmeden bir saatin geçmiş şaşıracaksın. Başka bir gün birisi adını anacak yanında. Hiç yabancı gelmiyor, kimdi o? Diyeceksin. Sonra hatırlayacaksın onu. Ve bugünleri kimse sebebini sormasın diye gizlice güleceksin. Acı çekiyorum, gün gelir unuturum. Mantığım unutacağımı söylüyor. Ama yüreğim ezim ezim eziliyor. Sanki dünyanın sonu geldi. Böyle üzülüp duracağıma bir güzel ağlayayım. Belki rahatlarım diyorum. Yağmurda ağladığımda fark edilmez. Üstelik sokakta kimse yok. Ağlayamıyorum, gururum engel oluyor. Neymiş efendim, erkekler ağlamaz. Oyalanacak bir şeyler düşünüyorum. Elime anahtarlığımı aldım. Tesbih gibi çeviriyorum. Dudağımda bir ıslık, ıslığıma hüzünlü bir şarkı dolandı. Neşeli bir melodi bulayım dedim. Sonra vazgeçtim. Çünkü üzülüp boşalmak, ferahlamak istiyorum, unutmak istiyorum. Vakit akşam, yağmurun sesiyle ayak seslerim birbirine karışıyor. Ankara caddeleri çamurlu, sokaklar boş. Yalnız birkaç saniye önce geçen araba hariç. Zaten o arabada üstüme su sıçratmaktan başka işe yaramadı. Çamur sıçratmasını aldırmadım bile. Boş sokaklarda ıslanarak bir süre daha yürüdüm. Artık yeterince ıslandım, yeterince ferahladım. Evime, bekar evime dönmeliyim. Ana caddelere doğru yöneldim. Onu hiç tanımadım, o bana hiç acı çektirmedi. Hatırladıklarım bir filmden aklımda kalanlar. Evet, evet, unutmalıyım onu. Otobüs durağına vardım. Yolda insanlar koşuşturuyordu. Ama durakta sadece bir genç kız vardı. Islak giysilerimden utandım. Ondan olabildiğince uzak bir köşede durdum. İçimden söylediğim şarkılar yavaş yavaş neşeli olmaya başlıyordu ki kızın ağladığını fark ettim. Üzüldüm ama güldüm. Nasıl tarif etsem, hani buruk gülüş derler ya, işte öyle. Kendi kendime al başına bir gariban aşık daha dedim. Aldırmayayım dedim ama olmuyor. Yanına yanaştım. Güzeldi. Yaşı da benden birkaç yaş küçük görünüyordu. Yanına yanaştığımı fark edince ağlamasını gizlemeye çalıştı. Merhaba, nasıl biri olduğumu anlamak için Yüzüme baktı. Tereddütle konuştu. Merhaba, gülümseyerek konuştum. Siz şanslıymışsınız. Niçin? Baksanıza, yağmur benim her tarafımı ıslattı. Sizin sadece gözlerinizi ıslatmış. Gözlerini kurularken gülümsemeye çalıştı. Gerçekten fena ıslanmışsınız. Biraz yürüdüm yağmurda. Çok mu seviyorsunuz yağmurda yürümeyi? Severim ama bu kadar ıslanacak kadar değil. Öyleyse niye? Bir gönül yarası aldım da. Kendisine yakın biri, derdine bir ortak bulduğuna sevindiği belli oluyordu. Ya sizin gözlerinizdeki yağmur niye? Bende de bir gönül yarası var. Karanlıklar güneş çıkana kadar hüküm sürer. Benim karanlığım geçici değil, güneşsiz. Çünkü ayrıldık. Anlatmak ister misin? İyi bir dinleyiciyimdir. Paylaşmaya ihtiyacı olduğu belliydi. Bir an durdu, sonra isterim ama sen de anlatacaksan. Önce sen anlat. Şu anda senin daha çok ihtiyacın var konuşmaya. O anlatmaya başladığı sırada otobüs geldi. Binmeyeceğimizi anlayınca geçip gitti. Yağmur kesilmişti. Cadde boyunca beraber yürümeye başladık. Geçen yıl beni takip etmeye başladı. Efendi davranıyordu. Yanıma gelip rahatsız etmiyordu. Sanki sadece dikkatimi çekmek istiyordu. Bunu da başardı. Yakışıklıydı. Neyse bir gün yanıma geldi. Mahcup bir ifadeyle tanışmak istediğini söyledi. Ayaküstü biraz konuştuk. Beni beğendiğini, bir süredir takip ettiğini söyledi. İyi birine benzediğine karar verip az bir nazlanmadan sonra arkadaşlık teklifini kabul ettim. Birkaç gün sonra pastanede buluşup konuştuk. Bir süre bu tür buluşmalar, konuşmalar devam etti. Sonunda ilan-ı aşk ve evlilik teklifi. Tabii evliliği hemen istemiyordu. Bitirmesi gereken işleri varmış, onları halledince ailelerimize konuyu açacakmış. Normal karşıladım, kabul ettim. Ama yine de daima ölçülü davrandım. Bazı iş adamlarının bu tür vaatlerle genç kızları kandırdığını bildiğimden. İş adamı olduğunu söylemiş miydim? 3 arkadaşıyla küçük bir ticari ortaklıkları vardı. Neyse, ilişkimizde daima ölçülü davranınca bana karşı gittikçe soğuk davranmaya başladı. Evlilikten söz edince de hep acele etmememi, sabırlı olmamı öğütlüyordu. Sonunda bir gün onu başka bir kızla gördüm. Bugünkü buluşmamızda gördüğümü söyledim. Önce inkar etti. Ben üstüne gidince itiraf etti. Tamam tamam, bir kız var, seni istemiyorum artık. Bıktım senin nazlarından.
Dedi. Ağlayarak kaçtım. Çok üzülmüştüm ama yine de şükrediyorum onun gerçek yüzünü evlenmeden gördüğüme. Teselli edici bir şeyler söylemek istedim. O da bunu bekliyordu. Ama aklıma bir şey gelmiyor. Dostça elini tuttum. Fakat bu olay sayesinde birer arkadaş, dost bulmuş olduk. Elimi samimiyetle sıktı. Haklısın. Ümit. Mehtap. Vakit epey geç olmuş, havada serinlemişti. Hafifçe titrediğini fark ettim. Anlaşılan üşümüş. Üşümemen için ceketimi vereceğim ama ıslak. Düşündüğün için sağ ol. Gizlemeye çalışıyorum ama ıslak elbiselerle ondan daha fazla üşüyorum. Titremeye başladım. Vakit çok geç oldu. Seni evine bırakayım. Senin öykünü dinlemedim. Bugünlük bu kadar yeter. Ben de başka zaman anlatırım. Sen titriyorsun. Hayır, dans ediyorum. Ne dansı? Zatürre dansı. Gidelim, hasta olacaksın. Evime bırakmana gerek yok. Bir daha görüşecek miyiz? Tabii arkadaş değil miyiz? Arkadaşız. Adreslerimizi, telefonlarımızı birbirimize verelim. İyi olur. Bende telefon yok ama seninkini alayım. Ailenle mi kalıyorsun? Evet ya sen. Tek başımayım. Oo, bu kötü haber. Evin şimdi buz gibidir. İyice hastalanırsın. Bize gelsene. Sanırım ailen uygun karşılamaz. Merak etme, ben bir şeyler söylerim. Ne gibi? Ne bileyim. Beni bir arabanın altında kalmaktan kurtarırken çamura düştü. Derim. Vay be, ben neymişim? Durağa doğru yürümeye başladık. Ailen kalabalık mı? Annem, babam, büyük babam, bir erkek kardeşim ve bir kız kardeşim. Kulağına eğildim. Erkek kardeşin iri yarı mı? Yok canım. 2 metre 90 santim filan. Şöyle bir doğruldum. Olduğumdan uzun görünmek için ayak uçlarımda yükseldim. Hani neredeyse benim kadar varmış.